Kaç çocuk var?
Üç çocuğum var abi.
Üç çocuk var. Evlisin, ev kira, hanım çalışmıyor.
Yok abi.
İstanbul gibi bir yerde 45 bin lira maaşla yaşamaya çalışıyorsun.
Babam bana paranın ne kadar zor kazanıldığını öğretmeye çalışıyor. Sağ ol babacığım. Sayende paranın ne kadar zor kazanıldığını öğrendim. Murat abi hiç çöpten çıkardığın ekmeğin küflü tarafını temizleyip kalanını yedin mi sen?
Yok abi.
2 numara küçük botla, ayakların parmakların yara ola ola gezmek zorunda kaldın mı?
Yok.
Konteynerde yiyecek bir şeyler ararken fare ısırdı mı seni?
Hayır.
Peki incecik bir gömlekle kışın ortasında yakacak böyle birkaç parça tahta aradın mı hiç?
Yok abi, hiç aramadım.
Benim hayatımın yarısı dediklerimi yaparak geçti. Üstüne yediğim dayaklardan ya da aç karnımı susturmak için içtiğim sulardan bahsetmedim bile Murat abi. Sen bana yokluğun ne olduğunu mu öğretmeye çalışıyorsun?